Ne oluyor ya? Ay! <laughs> Ezikler. Hepinizi... Ay. Ay. Aa! Oğlum top muyum ben? <laughs> Ay! Teşekkür ediyorum. Bu ne lan böyle? Oğlum niye oyun donuyor? Aa! Ay! Dinozor izleri var. Rudiri mi lan bunda? Bunlar ne lan? Ay! Oğlum Rudiri yavrularını çarptım. Ay! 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 Aa! Aa! Oğlum bir gidin. Yürüyemiyorum ya. Ne oluyor? Anam anam. Oh! Oğlum futbol topu değilim. Gidin kayada top yapın oynayın işte. Aa! Karakterim niye titriyor lan? Burası benim en zorlandığım yer. <laughs> Keçerim. O kadar kolay olsaydı herkes açtaymamıştı. Ama ay. Hayır. Bunlar niye beni yere atıyorlar? Hala <laughs> yere atmaları benim için normal yani.
Yüzmek istesem denize giderdim.
Yine düştüm. Duracaksınız arkadaşlar. <laughs> Aa, oğlum giremiyorum. Hayır hayır, eğleneceğim kesinlikle. Oraya gideni yakarım. Oraya gideni <laughs>
Bakın şampuan oldu.
Ben bir daha gireceğim. Kendime güveniyorum.
Ya da güvenmiyorum.
Evet, parkuru tamamlamamız lazım. Başka ne yapacağız ki? Ay! Torun çekici çarptı. Pıllar geliyor üzerimize. Ay. Ay. Ne yapacağız biz? Ay. Ay. Bu sefer geçeceğim galiba. Tabii her çıkışın bir inişi vardı. Bunlar izin verirse. Ay. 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 Trafik lambaları gibi dur diyor sanki.
İlk defa hak kazandım.
Ne oldu arkadaşlar? Hadi geçemezdim şimdi.
Şimdi nasıl eleniyorum iyi izleyin.
Şu adamın gidişe bak, ilk oyunda eğlenecek haberleri yok. Ya da ben. Yapmamız lazım galiba. Onlar bende imtina ediyor. Squid Game gibi galiba arkadaşlar. Onlara gitti, onlar gidecek. Oğlum biriniz gidin işte, Squid Game değil ya. O helal lan sana. Bir de zor abi. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ne haliniz varsa gör. <laughs> Oğlum o kadar yolu gösterdim. Beni bekleyin lan. Hayır hayır. Geçerseniz sizi gebertirim. Geçeceğim. Ha! Hadi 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 koş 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 koş. <laughs> Yine hak kazan. Bu sefer çok kararlıyım. Kesinlikle yeneceğim. Yenemeyeceğim. Ya bunlar kolay oyunlar ya. Bunları geçmekte ne var? Sanki en az önce elenen ben değildim.
Soğuk mu oldu ya? Yeter ama. Oğlum hamura döndüm sanki turta olacağız. Normalde top bizi itelen. Aha bu sefer size yakalamayacağım. Çok akıllıyım bu sefer. Hiç kimse beni deviremez. Hiç kimse beni deviremez. Hiç kimse. Suya devrildim. Yoksa kazanacaktım. Birisi kazanmıştır şimdiye ya. Değil mi? Yine çarptım. Sanki turta olacağız.